Bir anne ve çocuğu birlikte kütüphaneye gelir. Raflar arasında gezerken çocuk kitaplara büyük bir ilgi gösterir. Farklı boyutlardaki kitaplara dokunur, merak eder ve annesine sorular sorar. Annesi ise sabırla yönlendirir, seçim yapmasına izin verir ve birlikte okuyacakları kitaplar için heyecanlanır.
Anneciğim, daha fazla kitap alabilir miyiz?
Tabii ki. En sevdiklerini seçebilirsin.
Bu büyük olanı istiyorum.
Harika bir seçim.
Bu minik olanı da alabilir miyim?
Elbette.
Bu kitap neyle ilgili?
Hayvanlarla ilgili.
Aslanlar ve kaplanlar da var mı?
Evet, ayılar da.
Yaşasın! Hikaye zamanı.
Hadi onları ödünç alalım.
Bu kitap kalın. Okumamız uzun sürer mi?
Her gün biraz okuruz.
Her gece bir bölüm mü?
Evet, tam da öyle.
Bu kitap çok renkli.
Renkli kitaplar okumayı daha da eğlenceli yapar.
Bak, burada zürafa var.
Onun boynu ne kadar uzun, değil mi?
Peki bu kitapta dinozor var mı?
Hemen bakalım. Evet, bir tane var.
Harika. Dinozorlar çok havalı.
İstersen dinozor kitabı da ekleyebiliriz.
Lütfen, bu da gelsin.
Sepetimiz doldu bile.
Bütün gün okuyabilir miyiz?
Birlikte okumak çok güzel olur.
Okuyunca oyuncaklarıma da anlatacağım.
Harika fikir. Onlar da çok şey öğrenecek.
Bu kitapta çıkartma var mı?
Bazılarında olabilir, kontrol edelim.
Bulduk, çıkartmalıymış.
O zaman bu kitap senin ödülün olsun.
Bugün kitap günü mü?
Evet, bugün kitap günü.
O zaman kütüphaneye her hafta gelelim.
Anlaştık. Kitaplar seni çok seviyor.
Ben de onları.
Şimdi sıraya geçelim, kitaplarımızı alalım.
Bu küçük kitap seçme anı çocuğun okuma sevgisini büyüttü. Kendi seçimlerini yapması, merakını dile getirmesi ve annesiyle birlikte paylaşımda bulunması ona hem özgüven hem mutluluk verdi. Artık kitaplar onun için sadece nesneler değil, hayal kurduğu arkadaşlar.